Çok fazla bu diziyle alakalı videolar çekilmeye başlandı sosyal medyada. Şimdi ben de onları sizin için derledim. Onları izleyeceğiz. Ama öncesinde arkadaşlar hemen aşağılardan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz de abone olarak beni desteklemeyi sakın ama sakın unutmayın. Oha, direkt şeyi <laughs> bebeği AVM'nin girişine koymuşlar. Aşırı eğlenceli. De milletin içinde bunu oynamak yani bilmiyorum, değişik. Aha, şekeri yapıyor ve oyuncak arabayla yapıyor. <laughs> Çıkartırsın sen onu onun içinden eminim. Müthiş zor bir şekil yani. Adam al işte, olacağı buydu yani, sonuç olarak ne olacaktı? Parçalanacaktı da. Bizim <laughs> sonundaki o görüntü, o da ne? Ay, mizansen videoları. <laughs> Çok güzel video. Neyse, beni çok etkilemedi açıkçası ama bu arada kıyafetini falan <laughs> bayağı bantla falan yapmış. Hani muhtemelen koli bandıyla yapmış. Şekere mekere bayağı kendi yorumunu katmış. Ben beğendim yani. Ha? Akşam yemekleriniz <laughs> buyurun, afiyet olsun. Sen de al al. Kime ne çıktı acaba? İyi, buna en kolayı çıktı. V mi? Bir şey söyleyeceğim acaba bunu yapar. Oha ya, <laughs> en kötüsü bu. En kötüsü ona çıktı. Bu hile yapıyor arkadaşlar. Bakın diziden <laughs> öğrendiği taktikle kırdı bence. Kesin kırdı yani. Çekiyorsa bunu kırdı. Yok lan, güzel gidiyor. Ucu kaldı. Niye sen eline koparıyorsun ki onu kardeşim? Millet gibi iğneyle içini dürtükle işte, o düzelecek. Aa, bebeğin makyajını izliyoruz. Bakalım nasıl yapacak. E hadi başlasana. Allah'ım, dans ediyor karı ya. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Neden gözüne bir tane <laughs> göz yapmış? Bilmem, benzetmiş aslında kendini, o kadar helal olsun. Çıkardı yani şekli. Oha. Kutu gelmiş buna. Kimden geldi? Kendi mi yaptı bundan, birine mi buna, birinden mi buna geldi acaba? Merak ettim. Oha, baya birinden gelmiş çünkü baya kaliteli bir şey duruyor yani. Bilmiyorum ya, bana bunların pijaması o kadar çekici gelmiyor. Kartı falan. <laughs> Abi ya, butiğiniz falan varsa bakın gerçekten hani, ya da böyle tanıdığınız bir şey varsa ya da düşünüyorsanız e-ticaret falan, abi kesinlikle şu ürünleri alın. Online satış patır patır gider. Tüm dünyaya satarsınız. Yok artık. Abi inanmıyorum. Kalemin ucuna şekilde Helal olsun yani ya. <laughs> Nasıl başarıyorsun bunu? Ve şemsiyeliği de yapıyor. Hepsini yapıyor. Gerçekten şu ana kadar izlediğim en takdir edebileceğim video herhalde. Yani müthiş sabır gerektiren bir şey. Ne? Hadi canım. Yok artık. Günlerce uğraşması gerekiyor bunu yapması için. Ne kadar sürede yapacak acaba? Of, inanmıyorum sana. Müthişsin. Emek koktu buralar <laughs> arkadaşlar. Müthiş video. Helal olsun be. Of. Yani dur lan. Ha, şuraya bak. Şuraya bak yani. <laughs> Müthişsin ya. Helal olsun. Nasıl denk getirebilirsin ya bunu? Bu nasıl bir şey abi? Şu an şoklar içerisindeyim. Mükemmel. Aa, balondan mı yapacak bebeği? Helal olsun. Bebeği balondan yapacaksan iki yapacak gibi duruyor. Ya şu bebeğin girmediği kılık kaldı mı arkadaşım <laughs> ya? Millet her türlü şu bebeği yaptı yani. Bunun kıyafetiyle böyle şey yapan var. Kıyafetini uydurup uydurup. Bence çok güzel yaptı burada. Helal olsun. Yani saçından kıyafetine nasıl ya? Mükemmelsin. Favori videom bu oldu arkadaşlar. Değiştiriyorum. Bu da ne? Filmlerde kullanılan cam herhalde. Gerçek cam değil. Yani dizide bunu kullandıklarını söylüyor işte. Bakalım üstünde biri atlayacak mı? En merak ettiğim nokta. Aha, atlıyor. Lan ben bundan bir sürü alayım böyle her gün üstüne bir kere atlarım yani. Müthiş stres attıran bir şey. Şuna bak. Acaba ham maddesi ne? Güzel ama beğendim. Bize bunu öğretiyor <laughs> olması da bence gayet güzel. Yani dizideki o sahnede de bunu kullandıklarını falan söylüyor muhtemelen diye düşünüyorum. Aa, kedi. Aa, lan kaşıkta bir anda nasıl kabarıyor öyle? Kedi bu arada dalgona şekeri. Neydi lan bu şekerin adını unuttum. Ne yapacağız? Aa, çok huysuz bir kedi. Taş kesildi lan şeker. Yapamamış. Ha, şöyle güzel kıvamlı kıvamlı. Aa, bunu yapmak bence o kadar da kolay değil yani anladığım kadarıyla. Bu zamana kadar böyle birkaç tane video izledim, hatta bayağı video izledim ve gerçekten bu şekerin kıvamını oluşturmak çok zor. Baksana bu da yani yapışında şey oldu, fail oldu. Sonunda başardı. Yıldızı da Fanta'nın yaratıcı bu. Kumanda mı? Kumanda <laughs> şeklini yapmış. Onu oradan çıkarmak gerçi çok da zor değil, kenarlarından şöyle bir tık bir tık gidersek yapılabilecek bir durum yani. Aa, foley yapıyoruz arkadaşlar. Dizideki o sahneyi herhalde ses efektlerini yapacak. Mükemmel. Aa.
Aa. Bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel yapmış yani gerçekten. Yani normalde filmlerde bu sahneler böyle çok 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 uzun süreçlerden geçiyor. Yani ses miksajından falan. Adam tek kişi bütün <laughs> sahneyi komple kapattı. Yeme sesini bile yapıyor be. Ama bir şey söyleyeyim, arkadaki dizinin sesi açık gibi geldi bana ama bilmiyorum. Bu ne? Hile yaparken yakalanınca ben. Tokadı da yersin öyle al. Öyle uğraşırsın iğneyle ha. <laughs> Nasıl vuruyor lan? Çocuğun kafası kırıldı yani. O kadar hızlı vurulur mu bir video uğruna? Yavaş vur yani. Çocuk da hiç sesini çıkarmıyor yani. Hatasının farkında bence, ondan dolayı olabilir. Vay. Çizim göreceğiz arkadaşlar şu an. Abi şöyle çizimleri oturup izlemek bana çok keyif veriyor ya. Renkler falan bak. Renk seçimleri çok güzel. Anime gibi çizdi. Aa, çok tatlı çizdi bu arada. Kusurları da o siyah. Mükemmel çizdi. 0.67. Yakıştırdım. Diğerlerini de çiziyor mu acaba? Amcayı falan da çizseydi güzel olurdu. Aa, makyaj ve bu adamı yapacak. Bakalım benzetecek mi? Çok merak ediyorum. Ve makyajla birilerine benzeyen insanlar bana aşırı ilginç geliyor yani. Düşünsenize yüzünüz bambaşka ama böyle bir iki fırça darbesiyle, oha, bir iki fırça darbesiyle benzetiyorsunuz ya kendinizi. Bu bazı taklitçiler falan var böyle, görüyorum orada burada. Gerçekten tebrik ediyorum yani. Müthiş, müthiş. Oo. Mantıklı bir saat gerçekten. Yani dizideki bütün dizinin bütün nimetlerinden yararlanıyoruz şu anda. <laughs> Uyandırmak için ağzından bir şey fırlatması peki. Bu arada bu gerçek değil arkadaşlar. Yani gerçek olduğunu düşünüyorsanız bu bir animasyon. Evet arkadaşlar, umarım bir daha Squid Games videosu çekmek zorunda kalmam. <laughs> Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ama yine de devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenerek ve kanalıma abone olarak bunu bana gösterebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.